Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bu selamı, bu duayı aziz dinleyenlerimiz Medine-i Münevvere'de Kuba semtinde bir hurma bahçesinden sizlere arz ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz mekan bir sahabimizin bahçesiymiş Allah Resulü zamanında. Mümkün ki buralara sahabiler geldiler. Belki mümkün ki Allah Resulü de sahabesini ziyaret etti. Şu anda böyle bu bahçe bizim Türk huccacının da çok uğradığı güzel bir mekan, bir hurma bahçesi. Zaman zaman burada ziyaretler oluyor. Biz de bugün teberrüken bir Şifâ-i Şerîf okumasını Medine-i Münevvere'de bulunmamız hasebiyle bir hurma bahçesinden yapmayı arzu ettik. Şifâ-i Şerif'imizin geçmiş bölümlerinde Kadı İyaz'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat-ı şerife getirme bahsini hayli uzunca tuttuğunu arz etmiştim. Muhtelif vesilelerle Allah Resulüne salatu selamlar okumak. Bugünkü bölümde ise mektuba salatu selam ile başlama adeti diye güzel bir bahis var. Ümmeti Muhammed'in öteden beri benimseyip uyguladığı adetlerden biri de mektup yazmaya başlarken besmele ve hamdeleden sonra Resul-i Ekrem'e ve ailesine salatu selam getirmektir. Tabi geçmişte belki mektuplar daha çok kağıt üzerine yazılıyordu. Artık bugün kağıt üzerinde pek mektup kalmadı. E-mailler var, WhatsApp'lar var, farklı şekillerde daha çok böyle teknolojinin getirdiği imkanlarla insanlar birbirlerine mesajlar gönderiyorlar. Ben inanıyorum ki bu mesajların da gerçekten bir mail olarak yazılıyorsa güzel bir metin, adeta bir mektuplaşma, bir haberleşme veya başka bir İslami metin, onun başına da hem besmeleyi hem hamdeleyi koymalı, sonra da yine salatü selamı da oraya eklemeli diye düşünüyorum aziz dinleyenlerim. Çünkü bizim medeniyetimizin her tarafında Allah Resulü ile ilgili bir irtibat, bir güzellik vardır. Netice mektubun besmele ile başlamasının delili Kur'an-ı Kerim'de vardır.
Nitekim Neml suresinin otuzuncu ayetinde görüldüğü üzere Hazreti Süleyman Melike Belkıs'a gönderdiği mektubuna innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diye başlamıştır. Gerçekten de bu ayet-i kerime böyle ümmetin adeta bir yol göstericisi olmuş ve bir delil olmuş bu ayet ve bildiğimiz büyük zatların bütün mektuplarında başta ya açık bir besmele veya besmele işareti, sonra da hamdele ve Resulullah Efendimiz'e salvele, ondan sonra da çok güzel ifadelerle muhatabı böyle tesrid edecek, tesyid edecek güzel ifadelerle bir mektup başlangıcı vardır. Tabi bu medeniyetin güzelliğidir ama günümüzde böyle her şey biraz daha adeta resimleşti. Sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi de sadece rumuzlarla yazılıyor. Ondan sonra hatta Esselamu Aleyküm ifadesi bile daha çok böyle belirli rumuzlarla ifade ediliyor. Ve bunlar da okunmuyor tabii çok zaman. O bakımdan bizler o İslami gelenekte esas olan selamı, hamdi, salavatı ne kadar net olarak hem böyle dijital dünyada hem de yazdığımız kadim geleneğimizde olduğu şekilde kalemle, kağıtla yazıldığında onları ne kadar net olarak, açık olarak yazarsak o kadar kendi manevi değerlerimizi de korumuş oluruz diye düşünüyorum. Esasen bu adet sahabe döneminde yoktu. İlk defa Abbasiler devrinde uygulanmaya başladı. O günlerden beri de İslam dünyasının dört bir yanında uygulana geldi. Müslümanlardan bir kısmı da mektuplarına salatü selam ile başlamış ve onu yine salatü selam ile bitirmişlerdir. Tabii bütün bunların hadislerde bir delili var. Şöyle ki Fahri Cihan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Bir kimse yazdığı kitapta, mektupta bana salatü selam ederse, ismim o kitapta, mektupta bulunduğu sürece melekler Cenab-ı Hak'tan onu yazanın bağışlanmasını niyaz ederler. Onun için de bizim gerçekten geçmiş medeniyetimizin güzel eserlerinde hem başta bir salatü selam ve yine eserin sonunda da bir salatü selam ve dua muhakkak adeta değişmeyen usullerdir. Teşehhüdde salatü selam. Resul-i Ekrem'e salatü selam getirilecek yerlerden biri de namazlardaki teşehhüttür. Abdullah İbni Mesud'un rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Biriniz namaz kıldığı zaman şöyle desin.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Sözle, bedenle, malla yapılan bütün ibadetler Allah'a mahsustur. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Siz selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun dediğiniz zaman Allah'ın gökte ve yerde bulunan bütün salih kulları bu duadan faydalanır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu duanın ardından da Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh denmesini tavsiye etmişlerdir. Abdullah İbni Mesud diyor ki, önceleri biz Peygamber Efendimizle namaz kıldığımızda Esselamu alallah kabla ibadi, Esselamu ala Cibril, Esselamu ala Mikail, Esselamu ala fülanin ve fülan derdik. Peygamber Efendimiz namazı bitirince mübarek yüzünü bize döndü. Selam Allah'ın bizzat kendisidir. Biriniz namazda oturduğunuz zaman şöyle desin buyurarak bize Ettehiyyatü duasını öğretti. Abdullah İbni Mesud'un söylediğine göre Peygamber Efendimiz onun elini tutarak bu duayı kendisine öğretmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman sahabilerine bazı duaları öğretirken veya herhangi bir İslami güzelliği öğretirken sahabelerinin elini tuttuğu, bazen yüzüne böyle büyük bir tebessümle baktığı da Allah Resulü'nün bir öğretme usulü ve üslubudur. Namazda okunan bu tahiyyat duası Peygamber aleyhisselama selam gönderilen yerlerden biridir. Tahiyyat duasının da kelime-i şehadetten önce söylenmesi yine sünnettir. Farklı teşehhüd uygulamaları. İmam Malik'in Abdullah İbni Ömer'den rivayet ettiğine göre İbni Ömer namazın son rekatında namazı bitirip selam vermeden önce Ettehiyyatü lillah, es-salavatu lillah, ezzâkiyatu lillah dedikten sonra Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh der. Sonra Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyerek selam verir ve namazı tamamlardı. Maliki fıkhına dair El-Mebsut'ta belirtildiğine göre İmam Malik namazda selam vermeden önce İbn Ömer gibi Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyerek namazdan çıkmayı müstehap kabul etmiştir.
Ve yine Maliki fakihi Muhammed İbni Mesleme'ye göre İmam Malik, Hazreti Ayşe ile Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhümanın namazı nasıl tamamladıklarını anlatmak istemiş. Onların Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah ve berekatuh, Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, Esselamu aleyküm ve rahmetullah sözüyle namazı bitirdiklerini söylemiştir. Tabi burada sahabenin belki yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duyarak, görerek farklı uygulamaları olmakla beraber değişmeyen bir şey var. O da tahiyyatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizler bir mümin olarak doğrudan Esselamu aleyke eyyühen nebi diyerek selam vermiş olmamız ve yine de orada ona salavat getirmemiz. İmam Malik, Hazreti Ayşe'nin tahiyyatta namazı bitirmeden önce Ettehiyyatü tayyibatu es-salatu zakiyyatu lillah dedikten sonra da Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dediğini, ardından da Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek namazı bitirdiğini rivayet etmiştir. Alimler selam vererek namazı bitirmek isteyen kimsenin Esselamu aleyküm ve rahmetullah derken insan, melek ve cinlerden yerde ve gökte bulunan bütün salih kullara selam vermeye niyet etmesini müstahap görmüşlerdir. Gerçekten değerli izleyicilerim, kıymetli dinleyicilerim, burada çok ince bir nokta var. Yani namazın bizi nasıl bütün bir alemle bütünleştirdiğini. Buradaki rivayete göre alimler diyorlar ki en son namazdan çıkıp Esselamu Aleyküm derken evet insan, melek, cinlerden yerde ve gökte bulunan bütün salih kullara selam vermeye niyet etmek. Yani insan namazdan çıkarken bir Esselamu Aleyküm dediğinde adeta bütün bir dünyaya selamlamış oluyor. Yerde gökte ne varsa herkese selam veriyor. Tabii burada aziz dinleyenlerim, kıymetli izleyicilerim, hakikaten namazın ruhunu yakalamak çok daha farklı bir şey. Yani namazdaki bütün rükünlerin, bütün amellerin çok farklı bir derinliği var.
Yani namaz sadece belirli virtleri tekrarlamaktan, kıyamda olmaktan, sureleri okumaktan ibaret değil. Namaz, iç dünyamızdaki bütün güzelliğin adeta dış dünyaya ifade edilişi, Cenab-ı Hakk'ı ifade edilişi. O bakımdan da namazlarını huşu ile kılanlar felaha ermiştir buyruluyor ki, belki namaz kılanların da en çok dikkat edeceği veya hedef olarak koyacağı kendisine namazdaki bu huşuğu, bu derinliği sağlamak olmalı. Yine İmam Malik El-Mecmua'da şöyle demiştir. Cemaatla namaz kılınırken imam selam verdiği sırada cemaatin Esselamu alen nebiyyi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Allah'ın selamı bizim ve Cenab-ı Hakk'ın salih kullarının üzerine olsun demesi, ardından da Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek namazı bitirmesini uygun görürüm. Tabi değerli izleyicilerimiz, burada farklı rivayetler olmakla beraber bizler kendi ilmihal kitaplarımızda hangisi tercih edildiyse, yani bizim Hanefi mezhebi hangi tercihi yaptıysa o tercih üzere namazımızı kılmalıyız. Tabii Kādî İyâz rahmetullahi aleyh Fas dünyasında, yani Mağrip'te yaşadığı için, Endülüs'te yaşadığı için Hazret bütün mezheplerin farklı görüşlerini kitabına derc etmiş. Ancak bizler kendi uygulamamızda doğrudan doğruya ilmihal kitaplarımızda yazılan usulü tercih etmeliyiz. Farklı tertiplere yine o mezheplere bağlı olan insanlar yaparlar şüphesiz. Bir bölüm yine Resul-i Ekrem'e nasıl salatu selam getirileceği. Ashab-ı kiramdan Ebu Humeyd Es-Sa'idi radıyallahu anh'ın haber verdiğine göre bir gün sahabiler, ey Allah'ın elçisi, sana nasıl salatu selam getireceğiz diye sordular. Resul-i Ekrem Efendimiz onlara şöyle söylemelerini emretti. Allahümme salli ala Muhammedin ve ezvacihi ve zürriyetihi kema salleyte ala İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ezvacihi ve zürriyetihi kema barekte ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım, İbrahim'in aline rahmet ettiğin gibi Muhammed'e, hanımlarına, zürriyetlerine de rahmet et. İbrahim'e hayır ve bereket lütfettiğin gibi Muhammed'e, hanımlarına ve zürriyetine de hayır ve bereket ihsan et. Şüphesiz sen övülmeye layık ve yücesin.
Ebu Mesud el-Ensari'nin rivayet ettiği bir başka salavat şöyle. İmam Malik'in ashab-ı kiramdan Ebu Mesud el-Ensari'den rivayet ettiğine göre sahabilerin nasıl salatü selam getireceklerini sormaları üzerine Allah'ın elçisi onlara şöyle buyurdu. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi kema salleyte ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala alihi kema barekte ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allah'ım, İbrahim'in aline rahmet ettiğin gibi Muhammed'e, onun aline de rahmet et. İbrahim'in aline her hal ve durumda hayır ve bereket lütfettiğin gibi Muhammed'e ve onun aline de hayır ve bereket ihsan et. Şüphesiz sen övülmeye layık ve yücesin deyiniz. Bana nasıl selam edeceğinizi ise zaten biliyorsunuz. Peygamber aleyhisselam ashabına Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh diye selam vereceklerini teşehhüd duasında öğretmişti. Bu hadisi rivayet eden Ebu Mesud el-Ensari'nin söylediğine göre o gün Peygamber Efendimiz ashab-ı kiramın ileri gelenlerinden Sa'd İbni Ubade'yi evinde ziyarete gitmişti. Orada bulunan sahabilerden Beşir İbni Sa'd, ey Allah'ın elçisi, Allah Teala bize sana salatü selam getirmemizi emretti. Sana nasıl salatü selam getireceğiz diye sordu da Peygamber Efendimiz ona hemen cevap vermeyip sustu. Susmasının sebebi ya bu sorunun cevabını bilmediği için kendisine vahiy gelmesini bekledi veya bu konu kendisine bırakıldığı için cevabını düşündü. Ama onun sükût buyurması ashab-ı kiramın acaba bu soruyu sormakla Resulullah'ı rahatsız mı ettik, bu sorudan memnun kalmadığımı keşke sormasaydık diye düşünüp üzülmelerine de sebep oldu. Yani sahabe-i kiram efendilerimiz Allah Resulü'nün böyle her duruşundan, her tavrından kendilerine önemli dersler çıkarıyorlar. Acaba bir soruyu sorduk, cevap gelmedi. Acaba Resulullah üzdük mü diye de hemen kendi işlerinde bir değerlendirme yapıyorlar. Ardından da Efendimiz onların böyle düşünceleri üzerine şöyle deyiniz diyerek soruyu cevaplandırdı. Yine ashab-ı kiramdan Kâb İbni Ucre'nin rivayetine göre de Resulullah Efendimiz ashabına şöyle salavat getirmelerini söylemiştir.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ali Muhammed kema barekte ala İbrahim inneke hamidun mecid. Yine sahabeden Ebu Said el-Hudri'nin rivayetlerine göre de salavat Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike diye başlayıp yukarıdaki hadis gibi kema salleyte diye devam etmektedir. Ebu Said el-Hudri'nin rivayetinin tamamı şöyledir. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulik kema salleyte ala İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ali İbrahim. Tabi muhtelif hadis kitaplarımızda farklı rivayetler var. Bunun içinde tarih boyunca da daha bu rivayetleri de esas alarak, bu değişiklikleri de göz önünde tutarak da farklı İslam büyüklerinin kendilerinin tertip ettikleri farklı Efendimiz'e selamlama ve salavat tertipleri olmuş. İşte Delail-i Hayrat gibi başka türlü birçok Allah dostunun kendi tertibine göre yaptıkları salavatlar. Mühim olan bir müminin gerçekten kalbinin Allah Resulü ile beraber olması, fiillerinin onun fiillerine benzemesi, ahlakının onun ahlakına benzemesidir aziz dinleyenlerim. Ama bütün bunların temelinde Allah Resulü ile o ilk ilişki o kalpteki Muhammedur Resulullah ilişkisidir. Onun Muhammedur Resulullah olduğunu kalp tam manasıyla itminan halinde kabullendikten sonra gerek hadislerden nakledilen salavatlar, gerekse bazen insanların kendi dünyasında Cenab-ı Hakk'ın ilham ettiği salavatlar hepsi Allah Resulü ile olan bağımızı elbette güçlendirmiş olacaktır. Bizler de yine bu sohbetimizi Medine-i Münevvere'de bir sahabe bahçesinden bir salavatla bitirmiş olalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.